Vitruta, Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey Podcast'i sunar.
Tuğçe Hanım, bu sesler size ne hissettirdi, ne çağrıştırdı?
Bir anıyı hatırladım aslında, bir yakın zaman anısı. İki hafta önce Dünya okulun ilk gününden böyle çıkarken öğretmenleri böyle eline bir evde yapılması için bir oyun vermişti. Belki hatırlarsın, bizim çocukluğumuzda da vardı. Böyle ismini hatırlamıyorum. Dönence gibi bir şey böyle. Parmaklarımızla açıp sonra içinden ondan bir soru çıkar ve onu hep beraber birbirine yöneltirsin. Onun gibi bir şey ve orada böyle bir duygular kısmı vardı onun. Orada rahatlık duygusunu nasıl tanımlarsın gibi bir soru vardı bir tanesinde. Ben de onu dünyaya yönelttim yani. Dünyanın söylediği sayıdan o çıktı. Dünyada şöyle bir şey söyledi. Bir ormanda geziyorum. Kuşların sesini dinliyorum. Cik cik cik. Kuşların hepsi rengarenk. Bence rahatlık böyle bir duygu dedi. Aslında sanırım hani bir ebeveyn olarak böyle bir çocuğunun hislerle bağ kurması ve en çok istediğin şeylerden bir tanesi. Sonra ben durdum. E, Dünyacığım ben de tam olarak böyle bir şey hissederim aslında. Yani hani bir kuş sesi, orman, doğa bana da çok rahat hissettirir kendimi. Çok iyi, konforlu hissettirir. Bu sesleri dinleyince de aslında hep o anıya gittim hemen, yani onu çağrıştırdı. Sen nasıl hissettin peki? Sende neler uyandırdı?
Evet, açıkçası bu bölümde biraz konuşacağız. Hissetmekten genel olarak uzak durmaya çalıştığım bir dönem. Hissetmemeye çalışıyorum. Bugün hissetmeyi konuşacağız ama bence hissetmemeyi de konuşacağız onunla beraber. Dolayısıyla tam olarak öyle bir şey hissettirdi. Bir yumuşaklık duygusu ve unuttuğumu fark ettim. Ama şimdi buralara gelmeden önce sezonu bir açalım. Hemen konuya girdik çünkü özledik aslında bu podcast'ı yapmayı. Klasik başlangıcımızla ben bir başlayayım. Efendim hoş geldiniz. Beşinci sezonu yapıyoruz birlikte. Yine bu sezon boyunca bir takım şeyleri konuşacağız. Onların edebiyatta, sinemadaki izlerini arayacağız. O şeyleri filmler ve kitaplar üzerinden anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Birlikte akıl yürüteceğiz. Öncelikle hoş geldiniz. Uzun zamandır bizimle olduğunuz için öyleyseniz eğer teşekkür ederiz. Yeniyseniz de umarım uzun zaman beraber oluruz diyeyim. Bu sezonu yine Vitruta'nın desteğiyle yapıyoruz, başlıyoruz. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Hakikaten kültür sanat işlerine yatırım yapmanın iyice zorlaştığı bir dönemde bize el uzatıyorlar, mümkün kılıyorlar bu podcast'te. Müteşekkiriz. Bizim için tanımladıkları bir kitap, bir film indirim kodunun da yine web sitelerinde geçerli olduğunu ve yüzde on beş indirim sunduğunu indirimsiz ürünlerde hatırlatalım istedik. Siz de faydalanırsınız belki. Diyelim ve başlayalım bu bölüme.
Hissetmek üzerine konuşacağız. Aslında zaten biz bütün bölümlerde hissettiklerimizi konuşuyoruz. Dolayısıyla bu böyle bir her şeyi içeren bir çatı konu. O yüzden de sezona başlamak için iyi olacağını düşündük. Benim gerçekten derdim, söylediğim gibi hissetmekten kaçıyor olmak ki ben böyle biri değilim. Hissetmekle ilgili sorunları olan biri olsaydım mesela bu kadar edebiyatla iç içe olamazdım. Edebiyat çünkü insana kendi hissettikleri üzerine düşünme ve o hisleri kuvvetlendirme fırsatı sunan bir şey. Okumanın öyle bir etkisi var. Biraz böyle bu duyguyu da konuşalım istiyorum. Ve Tuğçe Hanım, bir alıntıyla başlayacağım aslında. Ve o alıntıdaki soruyu da size soracağım. Pessoa'nın kült sorusudur cümlesidir Huzursuzluğun kitabının en çok alıntılanan cümlelerinden biri herhalde. Şu: hissetmek ne renktir acaba?
Aa, bugün ne oldu böyle? Geçen gün bu soruyu dünyaya sordum ben yine. Ve yeşil dedi böyle hani hissetmenin rengini. Sanırım böyle hissetmeyi daha doğa ve doğal şeylerle çağrıştırdığına dair. Hatta böyle öfkenin rengi de kırmızı olurdu dedi üstüne. Sonra dedim aslında demek ki çocukken bazı şeyleri böyle görselleştirmek belki çok daha kolay bizim dünyamızdan. Çünkü tam olarak senin girdiğin yerden, yani hissetmemek, hatta belki hissetmemeye çalışmak bugünkü podcast'in çıkış noktasıydı. Hatırlarsın ben sana bir tatildeyken hatta bir mesaj attım. Biz hissetmeyi konuştuk mu ya diye bir mesaj atmıştım sana. İlk bölümde hissetmek mi konuşsak diye. Çok cool başlayan ama cool bitmeyecek bir hikaye anlatacağım şimdi. Nasıl geldik bu konuya? Benim genelde böyle yazlarımı geçirdiğim bir ev var. Yunanistan'da bir ev. Instagram'da falan çoğu insan da görmüştür. Beni çok iyi hissettiren bir yer orası. Genelde böyle çok yalnız başıma kalabildiğim, çok sessiz, duygularımla baş başa kalabildiğim bir yer. Bir gün orada böyle bir öğlen saatlerinde otururken, müzik dinlerken Spotify bir anda işte o başka bir müziğe geçtiğinde Mustafa Ceceli'den <laughs> Unutamam çalmaya başladı <laughs> orada. Çok üzgünüm yani Mustafa Ceceli'den. Ne alaka şimdi bu podcast'le? <laughs> Çok kendisi de cancel'dı aynı zamanda sanırım yani sadece cool olmamakla kalmıyor. Böyle bir şarkı devam etti ve ben böyle bir ağlamaya başladım şarkıyı dinlerken. Böyle çok, çok garip bir an yani hani böyle bir. Ve böyle bir durduramadığım bir şeye dönüştü o. Sonra şunu fark ettim yani biz her hafta bu podcast'i geçtiğim yani neredeyse hiç ara vermeden yaptık. Haziran ayının ortasına kadar çok zor duygular konuştuk. Çok biricik hissettiğimiz şeyleri buradaki dinleyicilerimizle paylaştık. Ve bunları yaparken hep böyle bir büyük yoğun hislerle konuşurken ama çoğu zaman böyle bunun biraz hissettiklerimizin dışına çıkarak konuşmamız da gerekti. Yani onlara biraz dışarıdan bakarak konuşmaya gerektirdi ve ne yazık ki şu anda içinde bulunduğumuz yani hem coğrafya itibariyle yani Türkiye'de yaşamakla ilgili hem ama dünyada da bu böyle yani olup biten her şeye karşı ancak hissizleşerek devam edebiliyoruz. Çünkü hani o, o kadar yoğun hissederek ne yazık ki devam edebilmemiz mümkün değil. Ben de o anda yani Mustafa Ceceli'den <laughs> Unutamam çalarken böyle hayal edin o sahneyi. Aslında onu fark ettim yani hem kişisel hayatımda olup bitenler hem etrafımda olup biten her şey bir süredir aslında hissetmiyorum. Yani hissetmediğim için aslında hayatım böyle devam edebiliyor. O kadar yoğun hissedebiliyor olsaydım Muhtemelen daha fazla durmam gerekirdi. Daha fazla es vermem gerekirdi. Böyle şey mi olur demem gerekirdi. Ve onu anlamlandırmaya çalışmam gerekirdi. Ya aslında bu günün <laughs> podcast'i birazcık böyle bir yerden geldi. <laughs> Ben de bunu paylaşmak istedim açarken.
Tuğçe'cim, bana bu hikayeyi daha önce anlatmış olsaydın podcast'ın başına o sesleri değil başlarken sana mevzu bahis Mustafa Ceceli şarkısını dinletirdim ve belki de çok daha güçlü bir şekilde başlayabilirdik ama benimle paylaşmayı seçmediğin için maalesef, ama şu anda binlerce insanla paylaşıyorsun, ne diyebilirim, tebrikler. Peki sorumun cevabı ne? Dünyanın cevabını öğrendik. Sence ne renk?
Um, belki ya herhalde gri olur hissetmenin rengi ama ya çok mantıkla yanıt verirsem buna. Mutlu hislere kaydığımda mesela ben hep böyle biraz sarı tonlara kayarım. Güneşin tonlarına, ama böyle hissetmek çok gri bir şey. İki arada biraz geçişli, siyahın ve beyazın aslında iç içe geçmesi ve belki o hem vücudumuzda onun yansıması olduğunu söyleyebilirim. Sence ne renk peki? Senin bir yanıtın var mı?
Aa, çok enteresan. Gri vereceğim en son cevap herhalde benim. Ben beyaz düşünüyorum. Bir tür, yani özellikle hislerin güçlü olduğu anlardaki o süzülme hali duyguların içinde bana beyazlığı çağrıştırıyor. Mesela mutlu hisler dediğinde sarı yine asla akla gelmeyecek. Mavi o benim için. Çok enteresan. Yani insan hakikaten ne kadar bambaşka oluyor şeyleri. Burada şunu söyleyeceğim. Şimdi his ve duygu deyip duruyoruz eş anlamlı gibi ama belki o ayrımı biraz konuşmak lazım. Aslında oturup üzerine düşününce his daha dürtüsel, bedensel, ham bir şey duygusu veriyor. Duygu sanki hissin doğurduğu, daha böyle zihinsel olarak da işleyebildiğimiz, adlandırabildiğimiz ve belki biraz daha sofistike bir şey. Mesela hayvanların duyguları değil de hisleri daha çok sanki vardır. Yani en azından bendeki çağrışım böyle. Sözlüğe bakmadım bu arada, bu ikisinin arasında bu tür bir ayrım var mı? T D K bunu yapıyor mu bilmiyorum. Ben biraz tam bendeki hissini söylüyorum. Dolayısıyla yani orada bir ayrım var. Bize eş anlamlı gibi kullanıyoruz elimizde olmadan ama sanki var bir ayrım. Sen ne düşünürsün bir onu soracağım. Bir de dediğin şey evet çok doğru. Hissetme, yani devam etmek için hissetmemeye çalıştığımız bir dönemden geçiyoruz. Ya bu arada şu var, burada bir alıntı yapayım. Julian Barnes'ın Seni Sevmiyorum'unda bir cümle vardı. Başka birinin ıstırabını hissedemezsiniz. Sorun bu. Sorun hep bu olmuştur. Bütün dünyanın sorunu. Keşke bir başkasının ıstırabını hissetmeyi öğrenebilsek diyordu. Bu bir sorun şüphesiz ama bir taraftan da hayatta kalmayı mümkün kılan şey, bunu düşünüyorum. Başkalarının ıstıraplarını sahiden hissedersek, bilmiyorum, benim hayatta en sevdiğim filmlerden biridir herhalde Yeşil Yol filmi. Oradaki o devin herkesin acısını hisseder hali ve yaşayamaması ve haksız bir şekilde suçlanarak hapse atılmış o devin olağanüstü bir oyunculuktu. Yani unutamıyorum, sadece gözleriyle oynamanın en iyi örneklerinden biriydi. Mesela o da işte başkalarının ıstırabını hissetmek dünyayı yaşanmaz hale getiriyor. Biz de zaten tam olarak bu yüzden olabildiğince az hissederek, kendi hissettiklerimizi bile hatta baskılamaya çalışarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ki zaten bu dünya, yani bu kadar uyaran, dünya yorgunluğu, dikkat dağınıklığı, hız bu açıdan hayatımızı biraz tırnak içinde zorlaştırdığı gibi kolaylaştırıyor da az hissetmemizi ya da bir duyguda az kalmamızı sağlayarak. Ama bu da tabii çok daha yavan insanlar olmamıza sebebiyet veriyor gibi bir yine aşırı daldan dala bir, bir demeç sana.
<laughs> Bir, bir şey böyle bir bukle halinde bıraktın bana. Yani his ve duygu ya eş anlamlı gibi aslında kullanılıyor T D K'ya baktığımda. Ama oradaki kafandaki o ayrımın birazcık ne olduğunu anlayabiliyorum. Yani dediğin gibi o his sanki biraz daha şey gibi. Yani işte atıyorum evrimsel süreçte yani bir tehlike anında korku hissetmemizi, işte öfke, yani tehdide karşı öfke hissetmemiz. Yani bunlar bizi böyle bir aslında hayatta kalmamızı sağlayan dürtüsel şeyler. Ama tabii ki günümüzde tabii artık hani bir ayı tarafından <laughs> belki kovalanmıyoruz. Yani kolay kolay nadiren olabilecek bir şey bu. Ama hala hislerimiz, belki işte duygularımız, yani onların sonuçları bir şekilde hayatta kalmamızı sağlayan şeyler. Yani onlar sayesinde hayatta kalıyoruz. Yani toplumsal işlevimizi de yerine getirmeyi onlar sağlıyorlar. İletişim kurmayı da aslında tabii ki onlar sağlıyorlar. Ama zannediyorum ki hisler hakkında, yani bütün artık yani insanlığın tarihine bakıldığında, oradan almam gerekirse, hisler hakkında bu kadar konuşup bu kadar aslında onu az yaşayan başka bir zaman dilimi olmamıştı. Belki bizden sonrası daha da az olacak. Yani bu gitgide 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 daha az olacak. Çünkü sürekli aslında bir hissetmenin peşinde koşuyoruz. Yani hatta böyle belki hissetmek değil de iyi hissetmenin peşinde koşuyoruz. İşte iyi hissetme seminerleri, iyi hissetme kitapları. Yani bununla ilgili böyle bir, bir sürü şimdi gitsek buradan bir köşe başında kitapçıya uğrasak böyle muhtemelen bir raf böyle bununla ilgili kitaplarla dolu. Yani böyle bir hissetmenin peşinde koşup ama aslında günün sonunda vardığımız yer ve işte o sunulan o hap bilgilerin içinden çıkan şey iyi hissedebilmek için aslında hissetmemeyi tavsiye ediyorlar. Yani o kendinle bağ kur falan dediğimiz şey işte aslında haberlere kendini kapat, etrafında olan biteni daha az gör, sosyal medyadan uzaklaş. Hani ki bunun zaman zaman bunun ihtiyaç olabileceğini çok iyi anlamakla birlikte. Ama neticede sadece şuna sebep oluyor bu bir taraftan da. Aslında işte o kötülükleri, etrafında olup biten kötülükleri görmezsen, kendi işte minik dünyanda belki o konfor alanında bir şekilde yaşamayı başarıyorsan, bu da tabii ki aslında çok ayrıcalıklı insanların <laughs> sahip olabildiği sadece bir şey. Çünkü yine de tek başına o kadar kalamazsın. Yaşam gailesi içinde, bir sürü sıkıntı içerisinde. Ve günün sonunda hani böyle bir oradaki o hissetmek aslında hissetmemek, yani hissetmeme mesajı veriyoruz biz insanlara. Peki yani bunun bir şeyi var mı? Yani dediğin gibi sen böyle aslında çok hisleriyle, çok yoğun hislerle yaşayan bir insansın. Yani tutkularının çok peşinden giden, onları kovalayan, onlara çok sahip çıkan ve bunu edebiyatla birleştiren ki zaten aslında hani edebiyat dediğimizde tam, tamamen hislerden yola çıkan koskoca bir şeyden, kavramdan bahsediyoruz. E peki yani hani bunu bazen bir kaçış olarak kullandığını biliyorum ya edebiyata, oradaki o hislere tutunmak bazen hani o dış dünyadan uzaklaştırıyor seni. Ama mesela edebiyatla ilişkini nasıl etkiledi bu hissetmeme hali? Onu da merak ediyorum. Çünkü o kadar kolay değil ya, işte dışarıdakine bir şey hissetmeyeyim ama kitabı açtığımda dur onu bir hissetmeye devam edeyim. Yani insan böyle çalışamıyor çünkü çoğu zaman.
Hemen cevap veriyorum. Berbat etkiledi. Hayatımda en az kitap okuduğum yıllardan birinin içerisindeyim. Bir de yaz döneminde böyle olmuştu. O zaman da aynı değil ama tabii ki şeyi, çıkış noktası aynı. Hissetmek istemediğin için herhangi bir şeyi kendini böyle bir hareketsiz hale donuklaştırmaya çalıştığın için o zaman da okumuyordum. Korkuyordum yani bir şey, o kelime okurum ve çok kötü olurum diye. E, yine bu yılda öyle oldu. Yani okumadım, okuyamadım. Ha, ve yine aynı şekilde hayatımda en çok Candy Crush oynadığım <laughs> yılın da içerisindeyiz. Çünkü tam olarak hissetmemek için işte böyle kendimi oyalayayım, gözümü şey yapayım, beynimi uyuşturayım gibi bir duygu ile geçirdim yılı. Başta söylediğine dönmek istiyorum. Şey çok enteresan hakikaten. Acayip çok miktarda duyguya maruz kalıyoruz. Yani sosyal medyada sürekli olarak tanıdığımız ve tanımadığımız insanların duygularına, hislerine, nasıl hissettiklerini öğreniyoruz. İyi hissediyorlar, kötü hissediyorlar, mutlular, kızgınlar, öfkeliler, neyse. Ve bu kadar çok hisse maruz kaldığımız bir dünyada empatinin bu kadar gitgide yok oluyor olması da çok acayip bir şey. Yani bu da bir savunma mekanizması herhalde. Bunu bence bir gün ayrıca konuşabiliriz. Bence empati bir konuşulacak bir şey olabilir. Ama hani başkalarının hislerine maruz kaldıkça empati yeteneğimizin gelişeceğini varsayabiliriz basit mantıkla. Hiç öyle olmuyor. Gitgide o empatiyi yitiriyoruz. Bu da çok enteresan bence ve üzerine düşünülmesi gereken bir şey. Çünkü şimdi aslında burada mutlaka Spinoza anlatmak lazım. İnsan, yani eylemin temelinde duygulanım olduğu savını ama uzun uzun girmek istemiyorum. Bu eylem meselesi de yani duygulanıp sonra eyleme geçmek bence burada da takıldığımız için duygulanmamaya meylediyoruz. Yani özellikle kolektif duygular, kolektif yas, kolektif öfke, kolektif neşe insanları harekete geçirir. Yani ne yaparsın? İşte sokağa çıkarsın, ne bileyim eylem yaparsın, kutlama yaparsın, topluca bir şey yaparsın. O bir eyleme dönüşür o tür duygular. Bunları da yapamaz, yapmaz durumda olduğumuz için olabildiğince daha az hissetmeye çalışıyoruz. Çünkü korkunç bir patlama şeyi içinde tam olarak hissediyorsun ve dışa vuramıyorsun. Bence böyle bir tarafı da var. Yani toplumsal tarafı da var bu hislerin. Biz yine çok bireysel bir yerden konuşuyoruz ama hisler, duygular toplumsal boyutları olan, toplum tarafından biçimlendirilen, ne bileyim işte erkeklerin duygularını göstermemesini bekler ya toplum, klasik toplum. Bir de bu tarafı var, yani toplumla duygularımız toplumdan azade değil ve biçimlendiriliyor.
Kesinlikle öyle. Yani zaten hani oradaki böyle bir his dediğin şey çok hani bireysel bir şeymiş gibi ilk başta geliyor ama e, neticede bu işte Kadın şöyle olmalı. Yani sonuçta o hissin bir ortaya çıkış ve kendini gösterme şeyi var bedende. Yani o hissettiğimiz şey bedenimizde bir yansıması var. O an onu ortaya çıkartamıyorsak ve gösteremiyorsak da bedenimizde bir yansıması var. Çünkü beden onun kaydını tutuyor. Ve ne yazık ki hatta işte öfkelendiğinizde onu yeteri kadar göstermediğinizde, işte yas sürecinde yeteri kadar o yası yaşamadığınızda sonrasında biliyoruz hatta bunlar böyle hastalıklar olarak ortaya çıkıyor. Senin kitap okuyamamana ben de böyle benzer bir şey yaşamıştım. Yaz dönemindeyken bir film festivali döneminde çok üst üste film izlemiştim. Sana bunu söylemiştim hatta diye hatırlıyorum ve böyle o perdeyle baş başa kaldığımda çok zorlanmıştım. Çünkü bir sinemada neticede o duyguların özellikle böyle çok yoğun yaşandığı, görsel olarak hatta karşımıza çıkan bir şey olarak yansıma bulduğu için böyle bir çok zorlanarak izlediğimi hatırlıyorum. Hatta belki günümüzün en büyük sorunlarından biri olarak mı yansıtmalıyım bunu bilmiyorum ama ben tabii biraz daha sinemacı <laughs> kimliğimde şu anda konuşacağım. Neticede şu anda hep böyle aslında üretilen, yani görsel sanatlarda da çoğu zaman üretilen işler, yani işte dizilerde, daha böyle biraz popcorn filmleri diyebileceğimiz filmlerde aslında tam olarak bu hissetmemek ve düşünmemek üzerinden bir ticaret yapılıyor ya aslında, öyle yapıyoruz yani ve aslında en büyük değer önerisi bu içeriklerin. Yani işte o hislerinden ve düşüncelerinden ve ondan uzaklaşmak sana işte bu kadarlık bir kırk dakika vaat ediyor orada izlediğin şey. Ve hepimiz onun peşinden koşuyoruz. İşte bu dönemde özellikle hani bizimki gibi böyle çok zor dönemlerden geçerken toplumsal olarak özellikle bu içeriklerin ne kadar yoğunlaştığını, bunların tüketildiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yani şu anda işte izlenen filmler sadece onlar, diziler bunlar. O yüzden bunun bir ticari boyutu da var tabii ki. Yani bir taraf böyle bu hislerine dokunu satarken bir taraf da bunu satıyor. Hissin ticarileşmesi diye bir kavram var. Hatta aslında bakıldığında yani kapitalizm belki <laughs> kapitalizmin temeli aslında hissin ticarileşmesi diyebiliriz. Amerikalı sosyolog Arlie Russell Hochschild'dı galiba, doğru hatırlıyorsam. Onun bir kavramı. Yani şöyle bir şey, bir mağazaya gittiğinizde o anda oradaki görevli nasıl hissederse hissetsin, yani arka planda ne yaşamış olursa olsun size nazik ve güler yüzlü davranmak zorundadır. Şöyle de yani tabii ki işinin gereği bu, işini yapmak zorunda ve işi hani öyle, yani öyle davranmalı gibi de düşünebiliriz. Ben de öyle düşündüğüm çoğu zaman oluyor. Ama bir taraftan da aslında bütün toplumun inşası ve kapitalist sistem tam olarak aslında bunun üstüne kurulu. Yani biz arkada ne yaşarsak yaşayalım, ne olursa olsun o şov bir şekilde bir şov o ve o şov devam etmeli. Şu anda bizim toplumsal olarak yaşadığımız şey de birazcık yani işte bir, bir, bir şeyler oluyor. <laughs> Yani korkunç şeyler oluyor. Yani sürekli korkunç şeyler oluyor. Ama işte buradayız. Yani buradayız. Bu podcast'i biraz dışında tutuyorum çünkü bu bizim hani biraz özel alanımız ve özel tercihlerimiz. Yani çok böyle bir o anlamda işimizin devamlılığı diyemeyiz belki buna. Ama sen kalkıyorsun, işte yapman gereken şeyleri yapıyorsun. Ben işe gidiyorum. Yine o mailler yine atılıyor, yine bir şeyler.
Bu anlamda da tabii yani hani böyle bir kapitalist ortamda o hislerin içerisinde bu kadar vakit geçirememek de bu anlamda normal.
Evet, senin yas deneyimini ve sinema meselesini hatırlıyorum. Çok benzerini yaşadığım için hatırlıyorum. Aynı şekilde Dünyanın En Kötü İnsanı filmini izlemeye gittiğimde, kendi bilenler biliyor, erkek arkadaşımı kaybettikten bir zaman sonra asla bir fikrim yoktu o filmde bir hastalık hikayesi olduğuna dair ve inanılmaz gafil avlanmıştım. Şükür ki tek başıma değildim. Beliz vardı yanımda, çok yakın arkadaşım. Yani bütün filmi yani o noktadan sonrasında elini tutarak izlemiştim ve o olmasa kesin çıkardım ki normalde asla <laughs> filmlerden çıkan biri değilimdir. Ama dediğin şey çok doğru, yani hissetmemek üzerine ya da böyle bir paketlenmiş duygular hissetmek üzerine. Yani biz şimdi size bu filmin, dizinin neyse işte içinde, bu şovun içinde bir duygu hissettireceğiz. Onu burada hissedin ve bittiği anda, televizyonu kapadığınız anda, ekrandan uzaklaştığınız anda o his yok artık gibi. Bu da çok acayip bir şey yani böyle kompartmanlara ayırıyoruz gibi resmen yani. Ama aklıma yine not aldığım cümlelerden biriydi. Alejandro Zambra'nın Okumamak'ta yazdığı bir cümle. Sanat insanlara daha önce hiç yaşamadıkları, hiç hissetmedikleri duyguları geçirmeli. Mesele ağlatmak değil, gözyaşının özel bir şekilde dökülmesi. Hiç beklenmedik bir anda ve anlaşılmayan sebeplerle. Tıpkı senin Mustafa Ceceli dinlerken <laughs> yaşadığın gibi. <laughs> Alejandro Zambra eminim bunu kastetmemiştir ama bu topa vurmasam olmazdı Tuğçe'cim. Evet, yani hakikaten öyle bir şey. Kendimizin derdine ağlamakla sinemadaki bir şeye ağlamak başka bir şey. Bu gözyaşının özel bir şekilde dökülmesi ifadesini çok seviyorum. Ve bence ona ihtiyacımız var. Ben de yapıyorum, hissetmemeye çalışıyorum ama hissederek çıkacağız buralardan eğer çıkacaksak. Dolayısıyla belki kitaplara, filmlere geçerken artık ekleyeceğim bir şey yoksa belki de bunu söylemek lazım. Sen de bu podcast'te referans verdin. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Çünkü kimi zaman gerçekten biz de zorlanıyoruz. Hissetmemeye çalıştığımız bir dönemde hissetmek üzerine. Ama ben kitap kulüplerinde de bu podcast'te de bunu görüyorum. O hisleri bastırmamaya denediğimizde ortaya çıkan şey illaki iyi geliyor. Yani yas da ağlayarak azaltılan bir şey mesela. Acı öyle bir şey. Dolayısıyla o hissetmekten kaçmak evet ilk akla gelen şey ama belki de çaresi, yani sağaltmanın çaresi hissetmenin ta kendisi. Dolayısıyla suçu hislere atmamak lazım ve onların yüzeye çıkmasına da müsaade etmek lazım. Hiç kolay değil biliyorum ki. Ama yani bu, bu manyak çağda hislerimize küsmeyelim diyeyim, öyle söyleyeyim. Ve istersen artık senin filmlerini alabilirim ekleyeceğim bir şey yoksa.
Evet, geçeyim filmlere. Zor oldu <laughs> film seçmek tabii. Her şey neticede hislerle alakalı. Yeşil Yol bu arada benim de notlarımdan bir tanesiydi. Çok iyi aktarır oradaki o böyle bütün dünyanın acısını hisseden o adam. Şimdi bir de o yüzden biraz kendi hislerimden <laughs> uzaklaşarak seçtim filmleri. Son dönemde izleyip de böyle not ettiğim filmlerden seçtim açıkçası. Bir Super Happy Forever ilk not ettiğim filmlerden biriydi. Kohei Igarashi'nin filmi bu. Çok tatlı, çok naif bir film. Burada da böyle Aslında karısını kaybettikten sonra, yani bir yas dönemindeki bir adamın tanıştıkları otele dönerek böyle bir o günleri yeniden aslında yaşaması ve araması üzerine. Çok tatlı, çok küçük bir film. Bir diğer filmim bir Jacques Rozier imzalı, bu bir yeni dalga şaheseridir. Yani böyle yeni dalganın böyle ilk akla gelen yönetmenlerinden biri değil belki kafanızda ama Oraya Kumsalları. Bu da böyle benim aslında Mustafa Ceceli ile yaşadığım tatildeki o duygu <laughs> salınımı gibi böyle bir en tasasız tatillerde bile o ortaya çıkan duygusal çalkantılar üstüne bir film efendim. Bir diğer filmim de Rebecca Lenkiewicz, umarım doğru telaffuz ediyorum. Sıcak Süt filmi. Bu bir kitap uyarlaması. Sen de okudun kitabı. Orada da aslında biraz işin yani hani o duyguları aramak ve duygulardan kaçmak ve o duygulardan kaçışın aslında böyle bedendeki tezahürleri ve onlarla yüzleşmek üstüne diyebiliriz. Ama kitabının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Onu da baştan söyleyeyim ben. Yani böyle bir, bir şaheser değil bu film. Çünkü uyarlanması bence zor zaten bu anlamda bir kitap. O yüzden de yönetmen biraz orada serbest tercihler yapmış, öyle söyleyebilirim. Aslında bu kadardı. Bir de ama son bir şey daha söyleyeceğim. Bunu da böyle bir notlarınıza eklemeniz için. Şu anda izleme şansı yok kimsenin ama bu podcast yayınlandığında bir kısmınız izlemiş olmuş olabilir. Hemen söyleyeyim. Çünkü Ayvalık'ta premierini yapacağız. Sentimental Value, The Worst Person in the World, yani dünyanın en kötü insanından sonra aslında böyle Joachim Trier'in, bu da böyle bu kez bence çok daha küçük ve daha duygular üzerine, yani böyle duygular üstüne çok iyi bir film. Manevi değer olacak Türkçesi de. Onu da böyle bir notlarınıza ekleyin ve denk geldiğiniz her yerde muhtemelen işte Film Ekimi'nde, orada burada, ondan sonra Mubi'de <laughs> bir süre sonra izleyebileceksiniz. Çok çok iyi bir film. Onu da söylemek istedim bitirmeden. Bir de bitirmeden, şimdi sen kitaplarına geçmeden geri dönmenin de çok iyi hissettirdiğini eklemek isterim.
Teşekkür ederim. Ederiz bilmukabele. Evet, ben de çok zorlandım seçerken. Yani gerçekten bütün mesele hissetmek üstüne zaten. Ama yani çok da yani ilk akla gelen şeyleri söylüyor olabilirim ama çıkamadım buralardan. Bir, Kayıp Zamanın İzinde tabii ki. Yani hislerden örülü bir destan kendisi. Çok bir şey söylememe gerek yok. Her tür hissin en en derinine kadar inilen bir metin bu. Marcel Proust'un başyapıtı. İlki bu. İkincisi yine aynı şekilde Fernando Pessoa'nın Huzursuzluğun kitabı tabii ki. O da aynı şekilde böyle kendini çok didikleyen bir metin. Bu anlamda okuması zor olabilir ama bence böyle bir başucu kitabı gibi. Bir de pasajlar halinde yazıldığı için hakikaten açıp böyle rastgele bir yerine okuyup çok bambaşka bir yere gidebilirsiniz. Bir diğeri Virginia Woolf'un missus Dalloway'i. Çünkü işte bilinç akışı tekniği de aslında, yani ona biz bilinç akışı diyoruz ama aslında akan şey hisler oluyor orada biraz da o, o bilinçle beraber. O yüzden o da burada olsun istedim. Bir kadının aklından geçenler ve hissettikleri üzerinden bir, bir iç monolog gibi bir metindir bu da malum. O da bir modern klasik. Bir de yani şiir tabii ki. Borges'in bir cümlesi vardı. Bence şiir hissedilen bir şeydir diyordu. Çok katılıyorum. Dolayısıyla şiirin bütün meselesi hislerle. Çok fazla şair anılabilir burada. Ama ben Didem Madak demek istedim. Ahlar ağacı olsun dedim. Çünkü onun yani gerçekten çok bambaşka, özellikle böyle gündelik nesneler üzerinden o hisleri aktarmasının çok müstesna bir iş olduğunu düşünüyorum. O yüzden son kitabımda o olsun dedim. Evet, o zaman bu sezonun ilk bölümünü bitiriyorum efendim. Umarım hislerinize tercüman olabilmişizdir diyeyim. Şakalı bir kapanış. Vitruta'ya da bir kez daha teşekkürlerimizi iletelim. Umarım bizi özlemişsinizdir. Bu podcast'in yaşamasına, devam etmesini sağladığınız için müteşekkiriz. Bu biraz da bu çağ görünürlük çağı. O yüzden lütfen bizi eşinize, dostunuza göndermeyi, hikayelerinizde, sosyal medyanızda paylaşmayı ihmal etmeyin ki daha çok insana ulaşabilelim ve daha uzun yıllar bu işi yapmaya devam edebilelim. Herkese çok çok teşekkür ederiz. Ne diyeyim, önümüzde daha güzel günler vardır umarım. Herkese iyi bir sonbahar, kış, sezon diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Vitruta, Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey Podcast'i sundu.